Herkese merhaba. Bugün e, motorun kaputun içini temizleyeceğim. Şuralarda bayağı bir yağ var. Şuralar falan. Şuraları. Buralarda. Bunu neyle temizleme yapacağım? Bunu Asperox Sarı Güç aldım marketten. Onunla temizlemesini yapacağız. Şöyle bir de uzaktan göstereyim. Ee, aracım yağ kaçırıyor hidrolikten. Yani direksiyon hidroliğin olduğu yerden. Burada bayağı bir yağ var. Dökerken ben de bayağı bir bulaştırdım. Motor suyu da keza o şekilde. Şuralar falan bayağı bir kötü. Şuralarda. Buralarda bayağı bir lekeler, kirler var. Bunu şimdi hep beraber yapıp görelim. Kaç para diye soracak olursanız şurada fiyatta görebilirsiniz. dokuz yirmi beşe aldım. Ee, bir de bakalım şuna. Ürün bu. Asperox Sarı Güç. Burada hani motosiklet falan var. Normalde yağları falan çözüyor. Kullanma nasıl kullanılacağına dair. Şurada dikkat ederseniz yağ çözücü olarak belirtiyor. Şimdi bunu deneyeceğim. Eğer kanala abone olup bildirimler açarsanız şurada tampondaki boyalar falan var. Şu şuradaki e, plastik aksamlardaki boyaları falan. Onu da ne aldım? Kaparol boya sökücü aldım. Onu da onlarla temizleyip boyaları sökeceğim. Ondan sonra e, yıkayacağım. Sonrasında da bu beyazlama gibi gözüküyor ya. Şu beyazlayan yerleri de pürmüzle geçiyorsun. Onu da videosunu izlemiştim. Bunu bir denemesini yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi temizlemeye geçelim. Şimdi dediğim gibi ürüne başlayalım. Burası kapalı. Şu köpük yapma yerini açıyorum. Ben homojen bir şekilde dağılmasını istiyorum. Tabii şu off kapalıymış. Onu da açalım. Şu aşağı doğru baksın. Yapıyoruz, bakalım ne olacak sonumuz. Motor ayrıca soğuk. Bu da bayağı ağır. bir litre.
Şurada da yapalım bakalım. Ne olacak? El değiştireyim. Böyle yaptıktan sonra fırçayı nereye koyduk? Fırça cepte galiba. Evet, burada. Yaptıktan sonra şöyle bir deneyelim. Evet, çıkartıyor gerçekten. Tabii bayağı bir yağ birikmiş buralarda. Önce burayı yapsaydık keşke. Yağları görüyor musunuz? Nasıl çıkartıyor? Şuralar, şuralar. Şu, şurada bayağı var. Yaptım. Ondan sonradan su da dökeceğim. Kızım da burada ayrıca <laughs> bana bakıyor.
Ne?
<laughs> O da çok meraklı. Biraz daha sıkalım bakalım. Tabii.
Bu normalde beyaz mıydı?
O evet, hani kirli beyaz gibi. E, araç doksan dokuz model. Eski demeyelim de yaşlı bir araba. Benim en çok çıkmasını istediğim yerler buraları. Çünkü bayağı bir bunu koyalım buraya. Şuraya sıkar mısın?
Şuraya mı?
Buraya, şu şuraya. Hop. Tamam.
Oo, bayağı temizledi yalnız.
Evet, bayağı çıkartıyor. Buralara bir zamanla yağ oluşmu, oluşmuş.
Bir daha sık. Yok, oraya elime değil.
Küstüm ben sana be. Özür dilerim.
Tamam. Tamam. Tamam, sıkma başka.
Tamam.
Şurayı sıkar mısın?
Buraya mı?
Şu bak şuraya. Heh. Tamam. Teşekkürler.
Önemli. Oha, çok iyi çıkartıyor yani.
Evet, gerçekten çok güzel çıkartıyor.
Bayağı öneririz yani.
Ya zamanla buraları yağlanmış. Şimdi ver bir dakika bana.
Tamam.
Şöyle bol sıkman gerekiyor ki hem yumuşatsın.
O boruları da temizle bence.
Evet, ayrıca silmek gerekecek herhalde ama başta. Şuraları. Şu boruların olduğu yere.
Fırçayı da temizlememiz gerekiyor.
Arkada şey de var Derincim, onu da getirir misin? Su var. Yok, o değil. Fıs fıs olan. Koltukta galiba. Arka koltukta. Buraları yapmışken buraları yapalım. Bir fotoğraf çekmiştim, öncesi sonrası gibi göstereceğim size ayrıca. Bakalım nasıl olacak. Arka koltukta kızım. Fıs fıs şeklinde. Fıs fıs şeklinde.
Tamam.
Yapmışken komple yapalım. Derin bak, araba geliyor. Gir içeri. Eyvah, düşecek. Buralarda
Bulamadım, burada da yok. Ben tutayım, orası pismiş.
buraları böyle bir bayağı bir Asperox sıktım. Dediğim gibi motor soğuk. Yani buraya geleli yarım saat oldu.
Merak ettim o yüzden şey.
Merak mı ettin?
Evet.
Şimdi Asperox'u yaptık. Ayrıca şimdi durulamayı yapacağım. Normal suyla. Ver bana.
Bu ne?
Ver bana. Bu normal su. Üstündeki o kimyasal maddeyi atsın diye sıkıyorum. Havluyla.
Oralara da yapacak mısın? Oraya da
Doğru, bak burayı da yapmadık. Buraya
Oraya da sıkmıştın o yüzden.
buraya da sıkmıştım. Doğru. Şimdi bu Asperox'un üstüne durulama gibi olacak. Motor da yıkandı yani. <laughs> Araba inşallah çalışır. Bana bagajdan havluyu getirir misin? Teşekkürler. Bir dakika. Ver bana, ben yapayım. Önce buradan başlayalım. Şu motor kapağında su kaldı. Motoru dökmeyelim de. Şimdi takalım yerine. Girmiyormuş bu da, bak şimdi. Girmedi vallahi. Heh, bak şöyle. Hı. Tamam sıkma. Tamam sıkma. Sileceğim şimdi, sıkma. Önce geniş yerleri silelim. Buralara. Benim en çok yağlı dediğim yerler buralarıydı. Yani evet. Arabada yirmi yıllık bir yağ lekesi var.
Şu kapağı da temizlesene.
Bunu mu?
Evet.
Onu da sildim. Ama kırmızıymış o.
Üf.
Silince rengi çıktı piyasaya.
<laughs> Ben anladım onu zaten.
Şuraları silelim. Son ara yerleri sileriz.
Bayağı temizledi yalnız.
Evet, bayağı temizledi.
Mis gibi oldu.
Şuralar. Havlu çöp.
Artık.
Çöp oldu havlu. Bence güzel.
Şuraları silelim. Silmek şart. Silmeden olmayacaktı. Şimdi burada da vardı. Şurada bak yağlar var. Orayı bir tekrar belki yumuşatır.
Hmm, biraz güzel oldu.
Güzel oldu değil mi?
Hı hı. Oo, bayağı siyah oldu.
Rengi yerine geldi.
Aynen.
Ama havlu da gitti tabii. <laughs> Önemli değil.
Olsun, anneannemler bana dün verdi şey.
Havlu verdiler değil mi anneanne?
Evet, verdiler sözden.
Evet, bir dahakine anneannenin havlusuyla arabayı yıkarız. Buralar. Şu ince yerleri de almak lazım. Hem çekiyorum hem siliyorum. Bir elimde kamera, bir elimde bez. Bugün de hamaratlığımız üstümüzde. Şuralar şöyle yakından göstereyim. Çok detaylı olmadı gerçi ama yine de şu istediğim yerdeki şeyler, kirler çıktı. Şuralara bayağı gelmiş. Birkaç gün sonra da buradaki hem boyalar, şu tampondaki boyaları da çıkaracağım. Şuradaki. Onları yapma. Şu boyaları çıkaracağım. Kötü duruyor. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.